Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün begonvil çoğaltma konusunda sizlerle kısa bir video paylaşacağım. Bu begonvili geçen yıl çoğaltmıştım arkadaşlar. Rengini çok severek çoğaltmış olduğum bir begonvili. Geçen yılki videolarımda küçük halini de görebilirsiniz. Biraz büyüdü tabii. Şu an yapraklarını döktü ama yakında yine çiçeklerle dolu olacak. Begonvil her zaman çiçek açıyor. Yaz kış demeden sürekli çiçek açıyor ve daha çok böyle Akdeniz iklimine yönelik bir bitki arkadaşlar. Daha çok Akdeniz ikliminde yetişiyor. Ege, Akdeniz bu yörelerde daha çok yetişiyor. Biraz daha soğuk iklimlerde tabii yetiştirme konusunda sıkıntılar yaşayabilirsiniz. Şimdi nasıl çoğaltacağınızı hemen kısaca göstermek istiyorum arkadaşlar. İsterseniz direkt böyle suyun içerisine koyup bir süre köklendirdikten sonra çoğaltabilirsiniz. Direkt dikebilirsiniz. Şu şekilde bakın kökler oluşuyor. Bu begonvil değil, bu zakkum arkadaşlar. Ama begonvil de zakkum gibi yine begonvil biraz daha geç kökleniyor ama yine de kökleniyor. İsterseniz bu şekilde suda bir süre köklendirdikten sonra da dikebilirsiniz. Şöyle bakın hepsinde hemen hemen kökler artık yavaş yavaş oluşmaya başlamış. Yani eğer suda köklendirmeyi düşünmüyorsanız bile en azından birkaç gün suda bekletmenizi tavsiye ederim. Çünkü suda daha iyi böyle suyu emdiği için, aldığı için daha hızlı bir şekilde köklenmeye, saksıya diktiğinizde daha hızlı oluyor. Şimdi nasıl dikeceğinizi göstermek istiyorum. Normal bahçe toprağı ve birazcık da kum karıştırdım toprağın içerisine. Siz de bu şekilde yapabilirsiniz arkadaşlar. Küçük saksılar kullanıyorum. Bu saksılara bakın şu ebatlarda yaklaşık böyle 1-1,5 karış civarında çelikleri alıyorum. Bunları bu şekilde gömüyorum. Çok bir işlem yapmıyorum arkadaşlar. Şu şekilde toprağa batırmanız, gömmeniz yeterli. Şöyle dikiyorum bakın. Bunlar bir süre sonra hemen yapraklar, filizler çıkarmaya başlayacak. Begonvil'in farklı renk seçenekleri var. Beğendiğiniz böyle bir tür varsa, renk varsa siz de bu şekilde çoğaltabilirsiniz. Özellikle ilkbahar ayları begonvil çoğaltmak için ideal zamanlar. Şimdi böyle hani kış aylarında üzerini bir poşetle kapatabilirsiniz ama bu aylarda herhangi bir şey yapmanıza da gerek yok. Kendiliğinden zaten bir süre sonra yavaş yavaş köklenecek ve yapraklar çıkaracaktır. Bu şekilde dikimi tamamladıktan sonra hafif bir sulama yapıyorum. Toprak olarak zaten nemli toprak kullanmıştım. Çok az bir sulama bu şekilde yapıyorum. Dediğim gibi eğer bulunduğunuz yer soğuksa bir poşet koyabilirsiniz. Üzerine bir poşet geçirebilirsiniz ya da bir pet şişe geçirebilirsiniz. Böylelikle sera etkisi göreceği için daha fazla nemi muhafaza eder ve daha hızlı bir şekilde köklenmesini, gelişmesini sağlar. İsterseniz dediğim gibi bu şekilde toprağın suyun içerisinde de bir süre bekleterek köklendirmeyi sağlayabilirsiniz. Tekrardan hepinize merhaba arkadaşlar. Çelikten yetiştirmiş olduğum begonvillerim artık gördüğünüz gibi filizlerini, yapraklarını çıkarmaya başladı.
Bu artık toprağı tutmaya başladığını, kendini tutmaya başladığını gösteriyor. Ama tabii ki yaprak çıkarmış olması hemen köklendiği anlamına gelmez. Çünkü bir ay gibi bir zaman geçti. Bu odunsu ağaç yapısında, ağaç formunda olan bir bitki olduğu için hemen köklenme olmayacaktır. Bu aşamadan sonra saksıdan çıkarmayın arkadaşlar. Tek tek ayırmayın yani, kesinlikle iyice tuttuğundan, köklendiğinden emin olmadan herhangi bir işlem yapmayın. Bu şekilde saksıda kalmaya devam etsin. Bu aşamadan sonra direkt güneş almayacak bir yere koymalısınız. Çok fazla güneş ve rüzgar almaması gerekiyor. Aksi halde yapraklar tekrardan kurumaya başlar. Sadece begonvil için değil, gül için ya da zakkum için ya da diğer köklendireceğiniz bitkiler için de aynı şey geçerlidir. Direkt güneşten sakının, rüzgardan sakının, aşırı soğuktan sakının. Bulunduğunuz yer soğuksa eğer üzerine bir poşet geçirerek soğuktan muhafaza edebilirsiniz arkadaşlar. Peki bu çoğaltma işlemini ne zaman yapabilirsiniz? Özellikle çoğaltma işlemleri için Şubat aylarından itibaren Şubat, Mart, Nisan bu aylar özellikle daha hızlı bir şekilde köklenme olacağı, gelişim göstereceği aylar Şubat, Mart, Nisan, Mayıs bu ayları özellikle değerlendirebilirsiniz. Ama begonvil normalde de istediğiniz zamanda kolaylıkla çoğaltabileceğiniz bir bitki. Hemen hemen her rengi, her seçeneği de mevcut. Çevrenizde görürseniz böyle bir dalını alıp siz de kendiniz evinizde kolaylıkla çoğaltabilirsiniz. Bugünkü videonun da sonuna geldik arkadaşlar. Değinmediğim konu varsa yorumlara yazabilirsiniz. Elimden geldiği kadar herkese yanıt verip yardımcı olmaya çalışırım arkadaşlar. Videonun faydalı olduğunu düşünüyorsanız beğenmeyi unutmayın lütfen. Ayrıca yeni videolardan haberdar olmak için kanalıma ücretsiz olarak abone olabilirsiniz. Çiçek ve bahçe bakımı konusunda yeni videolarda görüşmek üzere. Şimdilik hoşçakalın arkadaşlar.